Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin Nureddin Zengisi Mehmet Ali Nuroğlu kimdir? Mehmet Ali Nuroğlu, yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümü üç yıl okumuştur. Daha sonra lise yıllarından beri ilgili olduğu tiyatroya yönelmiştir ve okuldan ayrılarak Hacettepe Üniversitesi Tiyatro Bölümüne girmiştir. Televizyon ekranlarında ilk kez iki bin üç yılında T R T'deki Yuvadan Bir Kuş Uçtu dizisinde küçük bir rolle adım attı. iki bin dört iki bin beş yıllarında Çağan Irmak'ın yazıp yönettiği Çemberimde Gül Oya adlı dizide Özge Özberk ile başrol oynaması bir dönüm noktası oluşturdu. Çemberimde Gül Oya ile büyük bir başarı elde etmiş ve ardından birçok projede kariyerine devam etmiştir. iki bin altı iki bin yedi yıllarında Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Kırık Kanatlar dizisinde rol aldı. Teğmen Nevzat karakterine hayat verdi. iki bin dokuz iki bin on bir yıllarının sevilen dizisi Ömre Bedel'de Erdem karakterine hayat verdi. iki bin on iki yılında Uçurum, iki bin on üç yılında Tatar Ramazan dizisinde yer aldı. iki bin on dört iki bin on beş yıllarında Güzel Köylü dizisinde yer aldı. iki bin on altı Çanakkale Yüzyıllık Mühür, iki bin on sekiz iki bin on dokuz Sen Anlat Karadeniz dizisinde yer aldı. Sen Anlat Karadeniz dizisiyle başarılı oyuncu başarısına daha da büyük başarı ekledi diyebiliriz. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında yayınlanan Güvercin dizisinde Kenan karakterine hayat verdi. En son iki bin yirmi üç yılında yayın hayatına başlayan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde Nureddin Zengi karakterine hayat veriyor. Başarılı oyuncu ikinci sezonda dizinin kadrosunda yer alacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.